Seyyid Musa Kazım rahmetullahi aleyh bin Seyyid Cafer-i Sadık rahmetullahi aleyh bin İmam Muhammed Bakır rahmetullahi aleyh ve bin Ali bin Zeynel Abidin radıyallahu teala anhum aleyhim ecmain. Soy, soy şeceresi bu, bu şekilde tamamlanıyor. Şimdi Şeyh Muhammed Zilan'ın esas dedelerinden Yusuf, Cengiz Han'ın oğlu Hulagu, ki Moğollardır biliyorsunuz, on Şubat bin iki yüz elli sekizde Bağdat'ı istila edip Abbasi halifesi Mu'tesim Billahi öldürünce halkı, oradaki topluluğu kıyıma tabi tuttu. Son derece acımasız olan bu Moğol kavmi insanları hayvanlar gibi keserlerdi. O zaman Seyyid Yusuf bin Seyyid Mansur Bağdat'ta oturuyordu. Bu Şeyh Muhammed Zilan'ın büyük dedeleri. İstila üzerine göç edip İran'da Medan şehrine yerleşti. Medan'da şair o zaman Baba Tahiri Hamedan'ın kızı ile evlendi. Muhammed, Musa, İsa, Hasan isminde oğulları dünyaya geldi. Babalarının vefatından sonra, yani Yusuf'un vefatından sonra Muhammed isimli oğlu Afganistan'ın Herat şehrine, Hasan isimli oğlu ise Batman şehrine göç etti. İsa ve Musa kardeşler de tekrar Irak'a Berzenç köyüne döndüler. İşte Berzenciler bu iki gencin soyundan. Batman'daki Zilan ailesi de buraya göç eden Hasan'ın soyundan geliyor. Şimdi diyeceksiniz Zilan bir Kürt aşireti, başında bunlar ne geziyor? Değerli arkadaşlar, Kürt milleti Müslüman olduktan sonra en fazla İslam'a hizmet eden evladi Resul, Ehli Beyt olarak bildiğimiz, tanıdığımız aileyi bağrına basmış bir topluluktur. Gerek Emevilerin, gerek Abbasilerin baskısından kaçan tüm Ehli Beyt Hazreti Hasan soyu ki az gelmiştir bizim bölgeye. Çünkü Hazreti Hasan soyu genellikle Fas'a doğru, Tunus'a doğru kaçmaya çalışmışlardır Abbasi ve Emevi zulmünden. Fakat Hazreti Hüseyin'in çocuklarının geneli Kürtler arasına gelmişlerdir. Ana merkezleri Cizre, Hakkari ve Meşhed şehirleridir. Hatta Meşhed'e gidin, Meşhed'de şehrin tümü kırk bölüme bölünmüş. Her bir bölüm bir seyit ailesine vakıf olarak bir zamanlar verilmiş. Bugün hala devam etmiyor tabii, öyle bir şey yok. Ama o dönem öyle. <coughs> Doğu ve Güneydoğu'daki seyitlerin yüzde sekseni Meşhed'den göç ederek gelmiş seyitlerdir. Menzil seyitleri gibi ve diğerleri gibi. İşte Zilan seyitleri de yine o bölgeden, biraz önce size bahsettiğim gibi Seyit Hasan Batman'a geliyor ve o bölgeye, Zilan bölgesine yerleşiyor ve soyu orada çoğalıyor. Aşiretler ona o kadar hürmet edip bağlanıyorlar ki zamanla yüzlerce, binlerce, on binlerce mürit onun tarikatına giriyor ve ona tabi oluyorlar. Ve her, hepsine Zilani diyor. Aslında tümü Zilan değildir. Yani Zilan aşiretlerin tümü Muhammed bin Zilan'ın soyundan değildir. Sadece Zilanları idare eden ağa kesimi bu mübarek zatın soyundan geliyor. Mesela Rıtki aşireti ağaları, Bekiran aşireti ağaları ve Zilan aşireti ağaları tamamı bu zatın soyundan geliyorlar. Tabi son yazdığımız Aşiretler Tarihi isimli kitabında biz bu aşiretin soy şeceresini Zilan, Haydaran, Bekiran ve Ritkan ağalarının soy şeceresini de kitabımıza derc ettik. Delilleriyle ve belgeleriyle orada açıklamaya çalıştık. Osmanlılar döneminde Zilan aşireti bir Rusya tarafına geçmiş, bir Türkiye tarafına geçmiş. Böylece gidip gidip gelmiş bu arada. Seyit Hasan Silvan bölgesine gelerek bölgeye hakim olan Süleymani Kürt Beyliği'nin kurucusu aşiretlerinden Zilan aşiretinden içine yerleşmiş. Aşiret içinde kısa zamanda zühd ve tevkası İslam'a bağlılığı ile meşhur olmuş. Tahminen bin iki yüz ellili yıllardan sonra sına rastlayan bu göçten sonra Zilan aşiretinden bir kızla evlenmiş. Vefatında oğlu Muhammed Bektaş şeyhliğe devam etmiş. Onun ardından oğlu Mikail, daha sonra oğlu Süleyman yerine geçmiş. Süleyman'dan sonra ise oğlu Şeyh Muhammed Zilan irşad vazifesine devam etmiş. O dönemin Süleymani Beyliğine Emevi prensleri reislik yapmaktadır. Yani öyle birbirlerine garip de değiller.
Zilan aşiretinin diğer Hüveydi, Dilhiri, Berazi, Banoki aşiretleri de o zaman onlarla beraberler. Onlar da Şeyh Muhammed Zilan'a yani e, hürmet ediyorlar. Şeyh Muhammed Zilan Silvan Xanakale Başdeğirmen köyünde tahminen bin dört yüz beş veya daha sonra vefat edince oraya defnedilmiş. Sultan üçüncü Mehmet döneminde Silvan bölgesine hakim olan Süleymani Beyliği'nin son hükümdarı Ömer Bey bin Behlül Bey'in vefatı ile Süleymani Beyliği'nin de Silvan kolu zaten sona ermiştir. Değerli arkadaşlar, tabi bu aşiretten alimler yetişmiş, bilginler yetişmiş, muhterem insanlar bu aşiretten çıkmıştır. Cumhuriyet döneminde de Şeyh Muhammed Zilani'nin soyundan gelenlerin milletvekili olanları var. Abdülkerim Zilan gibi. Efendim, aynı isimle bir Şeyh Muhammed Zilan daha var. Bugün bu ailenin, yani Zilan aşiret reislerinin Şeyh Muhammed Zilan'dan gelen soyu halen bölgemizde İslam'ı anlatmaya, İslam için mücadele yapmaya devam ediyorlar. Zilan'a bağlı olan, Zilan Federasyonu içinde bulunan aşiretlerin de tamamı bugün birer müstakil aşiret düzeyindedirler. Kendi başlarına kendilerini birer müstakil aşiret olarak kabul ediyorlar. Zilanların son dönem meşhurlarından biliyorsunuz Haydaran aşiretinden Hüseyin Ağa, galiba Kör Hüseyin Paşa diyorlar. Temir'in oğlu, o da Mehmet'in oğlu, o da Küçük Ali'nin oğlu, o da Şeref'in oğlu, o da Büyük Ali'nin oğlu, o da Haydar'ın oğlu, o da Mehmet'in oğlu, o da Şerif Şamil'in oğlu, Şemo diyorlar. O da Mustafa'nın oğlu, Mustafa Ali'nin oğlu, Ali Süleyman'ın oğlu, Süleyman Ebu Bekir'in oğlu, Ebu Bekir Ali'nin oğlu, Ali Mil'in oğlu, Mil de Şeyh Muhammed Zilan'ın oğludur. Yine Zilan aşiret şeyhlerinden son dönem meşhur olmuş Eyüp Paşa vardır. Guli Cafer'in oğludur. O da Ali'nin oğlu, o da diğer Cafer'in, o da yine Ali'nin oğlu, o da Köse Süleyman'ın oğlu, o da Yusuf'un oğlu, o da Hasan'ın oğlu, o da Muhammed'in oğlu, o da Süleyman'ın oğlu, o da Bekir'in oğlu, O da Köse Ali'nin oğlu, o da Ebu Bekir'in oğlu, o da Hüsam'ın oğlu, o da Rıdvan'ın oğlu, o da Molla Mil'in oğlu, o da Şeyh Muhammed Zilan'ın oğludur. Eyüp Paşa'nın soyu da böyle Şeyh Muhammed Zilan'a kadar çıkıyor. Tabi burada şecerenin tümünü anlatmak biraz güç. Ama aşiretler tarih kitabımızda inşallah yakında çıktığı vakit görürsünüz. Bunu uzun uzadıya anlattık. Değerli arkadaşlar, bugün de size ben kısaca Zilan aşireti ile ilgili bilgi vermeye çalıştım. Ee, İnşallah bir sonraki programda yeni bir aşiretimizi anlatmada buluşuruz.
Ve de Saray ve de Saray. Sermera çava çekava sesavar ve de baba bozul celal. Emal şabun tani imame. Emal şabun tani.